Beşiktaş camiasını hareketlendirecek sıcak bir gelişme iddia gündeme sarstı. Serdal Adalı'nın Mayıs ayında sürpriz bir olağanüstü kongre kararı alabileceği dedikodusu camianın ana gündem maddesi oldu. Başkan Serdal Adalı'nın, mevcut yönetim içindeki kaynak ve sorumluluk sorunlarını aşmak adına radikal bir hamleye hazırlandığı iddia edildi. Mayıs ayında sandığı kongre üyelerinin önüne getirmek istediği iddia edildi. İddiaya göre sürpriz seçimin temelinde Adalı'nın yönetimini maddi ve manevi olarak güçlendirme isteği yatıyor. Paralı yönetici ihtiyacı, kulislerde, Adalı'yı bu karara iten başlıca sebep olarak paralı yönetim ihtiyacı. Başkanın mevcut yönetim listesini yenilemek istediği, özellikle transfer dönemlerinde elini taşın altına koyacak, kulübe sıcak para girdisi sağlayabilecek daha güçlü isimleri ekibine katmayı hedeflediği belirtiliyor. En dikkat çeken iddia ise yöneticilerin sorumluluktan kaçması. Transferler için bankalardan çekilecek kredilerde hiçbir yöneticinin şahsi teminat vermeye yanaşmadığı, bu durumun Adalı'yı zor durumda bıraktığı ifade ediliyor. Maddi anlamda destek yok, takımın başında bulunan Sergen Yalçın ile yaşanan fikir ayrılıkları ve hocanın talepleri karşısında yönetimin pasif kalması, bardağı taşıran son damla oldu. Mevcut yönetimdeki hemen hemen tüm isimlerin transfer döneminde maddi anlamda sessiz kaldığı ve finansal yükü tamamen başkanın omuzlarına bıraktığı uzun zamandır konuşuluyordu. Eğer iddialar gerçekleşirse, Beşiktaş Mayıs ayında yeni ve daha güçlü bir yönetim listesiyle sandık başına gidecek.